Hanımefendiciğim, sizi seyrettim. Ee, çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sahnede performansınız çok üstün. Ee, Selam'da tabii ki siz bu Misery'de çok zor bir rol canlandırıyorsunuz. Daha önce Kathy Bates'in doksan senesinde e, galiba Oscar'la takdir edildiği o müthiş e, rol ve müthiş oynadınız. Fakat bu Annie oynuyorsunuz orada. En iyi oynuyorsunuz.
Evet, en iyi, en iyi oynuyorum.
En iyi oynadınız. Sonra tabii ürperttiniz bizi. Bizi ürperttiniz, yani müthiş bir yorumdu. Fakat sonra Selam'da tabii ki ilk e, premierin alışkanlığıdır. İşte efendim yönetmeni çağırdınız, e, tasarımcıları çağırdınız falan. O çağırmaları da en iyi, en iyi olarak yaptınız.
Galiba <laughs> şöyle bir
Ya ben orada daha fazla ürperdim.
şey.
Yani şimdi yönetmenimiz geliyor falan.
Çok katılıyorum size.
Dedim acaba kadının kendisi bu mu yani?
Bak ya ta
Yani,
Acaba böyle mi? Çok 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 fena, çok
taklidini çok iyi yaptı ama. Şimdi
yani.
fena.
yönetimiz geliyor. Gerçekten öyle, <laughs> öyle bir...
Yani Okan Bey, şöyle bir şey söyleyeceğim size. Ben e, oyundan üç gün önce...
Merak etmeyin, e, prodüktörüm ve e, stüdyo şefim olan Pınar hapşırdı.
Ha.
E, yani bir
<laughs>
Çok yaşa.
şey yok.
Korktuk.
Evet, evet.
E, ya Selam'da şöyle bir şey, bütün adrenalin bitmesiyle beraber bir, bir ayağımı da burkmuştum. Ben de sonra şunu fark ettim.
Ayağınız bu, burkulmuş halde mi oynadınız?
O, o evet, üç gün önce ayağımı burkmuştum ama toparlamıştım. Ben
Tacizden o bu arada ama ayağı burkulan da o. <laughs> Ben onu anlamıyorum niye böyle.
o finalde ben şunu fark ettim. E, fizik tedavi doktoruma gösterirken o dedi ki alkışlarda Sedef zıplıyorsun. Ve sonra ben şunu fark ettim. E, Süper Mario gibi zıplayarak selama çıkmışım. <laughs> Öbür taraftan geldiğim için ben galiba yeniden çıkamadan e, finali yapmışız.
Ha.
Biz çok <laughs> haklısınız.
Ha, evet. Ee, çok zor bir oyun oynadınız ve büyük bir neşeyle çıktınız.
Çok teşekkürler.
Bizim şimdi e, birkaç gün sonra Dracula premierimiz var. Hayko Cepkin'le, sevgili dostum Hayko ile beraber. E, ben e, tabii ki premier endişeleri, gerilimleri içerisinde, evet, tam o tam o günlerdeyiz.
Siz tam o günlerdesiniz şu anda. <laughs>
Ya ben e, böyle aklımda kaldı sizin o böyle sevinçli haliniz. Ya dedim inşallah ben de böyle yaparım yani sevinç içerisinde. Çünkü çok zor bir işin üstesinden geldim.
Çok rahatlamıştım biliyor musunuz? Gerçekten o bir rahatlamışlığın verdiği ve çıktı oyun heyecanlıydı. Gerçekten öyleydi tam.
Ama <clears throat> tabii oynarken e, anlayamıyorsun. Çünkü o heyecan var. Acaba beğeniliyor mu? Acaba her an insan gidebilir, beğenir, güler, bir şey olur.
Bir değişik bir iş yapıyoruz ya, yani
Bir tünelin içine giriyorsun.
Şimdi bir gerilim oynuyorsunuz.
Evet.
bir gerilim oynuyoruz.
Şimdi tiyatroda gerilim çok zor bir şey. Bu sinema değil ki.
E, evet, evet.
Yani seyirci biliyor. Seyirci biliyor. Yani şimdi tiyatro başka, sinema başka. Tiyatronun sinema gibi bir ikna etme görevi yok ki.
Bir de gerilimin bir karşılığı yok.
Performans izliyoruz.
Mesela komedi oynadığınızda gülüyorlar, anlıyorsun.
Evet, yok, gülme yok, alkış yok, şu yok. Evet.
Mesela benim o gün izleyenlere ben sordum, biz gerçekten gerebildik mi?
Hı.
Yanımdaki koltuğu sıkıyordu dedi bir arkadaşım benim.
Hı.
Ama tabii ben onu sahnede hiç almıyorum. Yani gerilimin bir karşı sadece bir böyle derin bir sessizlik oluyor orada. Ama sonra çıktıktan sonra anladık ki sevinmiş oyuncusu.
Şimdi yönetmenin işi de çok güzel. Kayhan Berkin'in işi.
Evet.
Ee, çok güzel e, bir iş. Ee, Cansel Elçin'in çevirisini beğendiniz mi?
Cansel Elçin'in çevirisini <laughs> beğendim. Özellikle kendisiyle partner olunca e, değiştirebilmeyi de çok beğendim. <laughs> Çünkü ara ara biz böyle Cansel bunu buraya böyle yapabilir miyiz deyip en çok küfürleri tuttu kendi çevirisinde.
Hmm. Hmm.
Kalan her şeyi değiştirmemize izin verdi.
Ya çünkü şöyle bir şey var. Orada e, kadın küfürlerden nefret ediyor.
Evet.
Evet.
Ama e, öyle başlıyor çünkü inançlı bir kadın.
Evet.
E, birdenbire de o dönüşüme doğru gittiği zaman, o metamorfoz yaşadığı zaman içinde birdenbire gerçekliği ve o haddi hesabı olmayan küfürler ediyor.
Gerçekliği çıkıyor.
Tam burada duralım. Ee, henüz izlememiş olanlar için tiyatroda spoiler diye bir şey yok. Ee, <laughs> sinema gibi. Dolayısıyla ben e, bir özeti okuyabilirim.
Tabii canım.
Ondan sonra devam edelim.
Tabii ki.
Ee, seyircimize ne, neden bahsettiğimizi aktarmak açısından çok satan hikaye şu. Çok satan yazar Paul Sheldon yarattığı popüler karakteri Misery Chastine'in maceraları sayesinde büyük bir üne kavuşmuştur. Ancak yazar bu karakterden sıkılarak onu öldürmeye ve daha ciddi olduğunu düşündüğü bir roman yazmaya karar verir. Colorado'daki bir otelde yeni romanını bitirdikten sonra kar fırtınasında yolda kalan Paul ciddi bir araba kazası geçirir ve her iki bacağı da kırılır. Onu kurtaran eski hemşire Annie Wilkes, doğru mu telaffuz ettim?
Evet, Wilkes, Wilkes.
Ee, Po- e,
Wilkes veya Wilkes.
Wilkes.
Wilkes peki Paul'ü evine götürür ve bakımını üstlenir. Fakat Paul Annie'nin tuhaf davranışlarını fark eder <laughs> ve onun akıl sağlığı konusunda ciddi endişeler duymaya başlar. Annie, Paul'ün yeni romanını okuduğundaysa işler iyice kontrolden çıkar. Paul artık Annie'nin insafına kalmıştır. Stephen King'in aynı adlı klasik romanından uyarlanan Misery doksanda filme çekilmiş ve büyük beğeni toplamıştı.
İnsafına kalmak.
Başrolünü Kathy Bates ve James Caan'ın paylaştığı film kısa sürede kült statüsüne ulaşarak korku sinemasının, hatta korku diyor bakınız sinemada, en bilinen eserleri arasında yer almıştı. Şimdi William Goldman uyarlamış.
Evet.
Hı hı.
Sen onu çevirdin. Ee, Kayhan Berkin yönetti. Cansel Elçin çevirdi. Tema Sanat e, prodüksiyonu üstlendi. Cansel Elçin, Sedef Akalın ve Uğur Baran. Uğur Baran da polis rolünde çok başarılıydı.
Hı hı.
Hakikaten çok çok çok, çok iyiydi. Işığı iyiydi oyunun. Dekoru iyiydi.
Ayşe Sedef Ayter, teşekkür ediyoruz.
Evet, o dekorun içinden nasıl çıkılır e, bilemedim.
Merve Yörük, evet. Çok
Ya çünkü farklı odalar var ve o odaları bizim görmemiz gerekiyor.
Dekorun böyle...
tabii çok çok iyi. E, yani ilk okunduğunda e, okuma provasında da hep, hep merak ettiğimiz şeylerden bir tanesi buydu.
Nasıl içinden çıkılacak?
Hani oyunculuk anlamında hem biz bunu nasıl kurtaracağız?
Hmm.
Bir kere Cansel'in de durumu çok zor. Yani benim için performans ağırlıklı ve kadını gerçek kılmak benim için çok önemliydi. Çünkü oynadığım kadın sosyopat ve psikopat. Aslında obsesif kompulsif davranış bozukluğu var aynı zamanda. Komik bir şey, ben karakterimi, oynadığım karakteri psikoloğa götürdüm. Dedim ki ben oyna...
Nasıl yani?
<laughs> Dedim ki ben böyle bir kadını oynuyorum. Sana kadını anlatsam bana teşhisini koyar mısın? Bir psikolog arkadaşımla kırk dakika bir seans yaptık.
Vay.
Ben anlattım ve tanısını koydu kadına. Sonra onun üzerine örmek benim için daha kolay oldu. Çünkü sadece psikopat dediğimizde oturmuyor. Kadın çok iyi rol yapıyor. Yani benim şurada durduğum gibi duruyor ve sizle konuşuyor ve siz aa ne kadar tatlı bir kadın diyorsunuz.
Tam olarak nasıl açıkladınız kadının e, psikiyatrik durumunu? Bir daha.
Bütün hayatını anlattım. Şöyle yapıyor, böyle durum yapıyor, böyle durumlarda şöyle.
Ha. Ve teşhisi ne dediniz biraz önce?
E, teşhisine e, obsesif kompulsif davranış bozukluğu önde olan bir sosyopat. Teşhisi bu Annie'nin.
Allah Allah, bence daha ağır ya.
Bu aslında çok ağırmış.
Bu ağır mıymış?
Şundan dolayı e, hatırlamaya çalışıyorum.
Ha.
Obsesif kompulsif davranış bozukluğuyla obsesif kompulsif bir şey arasında çok büyük fark varmış. Biri onun çok kötü bir şeymiş zaten.
Hmm.
Sosyopatlık da zaten aslında çok psikopatlığın çok zor bir derecesiymiş.
Hmm.
Annie'nin tanısı bu çıktı. Ee,
Ama oyunda bir de hayatından hani öncesinde yaşadıklarının ipuçlarını da veriyor. İşte evlenmiş,
ufak ufak e,
Evet.
çocukluğundaki neler geç, geçenmiş.
evlendiği, boşandığı, yani çok zor bir çocukluk geçirmiş ve aslında bu kitapla hayata tutunmuş.
Aa,
Kitap da bir pembe roman. Oradaki bir sefil kızın Misery'nin hayatını kendi hayatının önüne koyup onunla yaşamaya
erkeklerden nefret ediyor.
Hmm.
başlıyor. Ve yani aslında çok bağ kurulabilecek bir şey. Kendi hayatından kaçmak için bir şeye tutunma halini biz Cansel'le ilk konuştuğumuzda bunu çok sevmiştik. Sosyal medyada da böyle personaların arkasına gizlenip gerçek olmayan e, karakterleri var edip onun arkasına tutunuyor ya birçok kişi. Ya da başka bir hayranı olduğunu birini takip ediyor. Kendinden kaçmak için. Bu kadında da çok böyle bir şey var.
Hmm.
Kendi hayatını üstünü örtmek için tamamen Misery ile yaşıyor.
Bu saatlerce konuşulabilecek bir şey üzerinde. Şimdi ee, biraz ee, Oğuzhan'la ve e, hanımefendiyle devam edeceğim. Çünkü onları da heyecanla bekliyordum bu program için.
Ben de, bana da Zeynep diyebilirsiniz hocam.
Hayır, ben size hanımefendi diyeceğim tabii.
Peki tamam ama ben on beş yıldır gelip gidiyorum.
Peki hemen bundan önce oyunu söyleyeyim. yirmi iki Kasım'da ne oldu, paraya mı sıkıştınız ama çok oynuyorsunuz. Talep mi var?
E, var talep. Bir de biz biraz şey istiyoruz. E, turne yapmak da istiyoruz.
Ay ne kadar çok oyun koy. Turne yapmak istiyoruz. Turneye gidebilir.
Oynamak istiyoruz çok.
Oynamak istiyorsunuz.
Evet.
Peki yirmi iki Kasım'da Fişekhane'de, yirmi üç Kasım'da Çorlu'da, yirmi sekiz Kasım'da İzmir'de, yirmi dokuz Kasım'da Bursa'da, beş Aralık Eskişehir, altı Aralık Ankara, on üç Aralık Edirne'de,
İzmir.
Evet.
sonra da artık tekrar İstanbul'da.
Gene İstanbul ve turneler devam ediyor.
İstanbul'a geliyoruz. Şeyler var işte.
İstanbul'lar.
Zorlu var. Yani inşallah. Yani bir de bir de A K M var.
Zorlu var, A K M var, gene bir C K M'miz olacak ve şeye de gidiyoruz.
Fişekhane tekrar gidiyoruz.
Adana, Erzurum'a gideceğiz ve Trabzon ve Samsun var galiba bir de eklenecek.
Evet.
Vallahi bu kadar zor bir işin üstesinden geldiniz. Bu kadar iyi olacağını beklemiyordum, samimi söyleyeyim.
Ay, çok teşekkürler.
Bence çok zor bir işti çünkü.
Oyunumuza geldiğiniz için de teşekkür ederiz.
Ben çok ben çok teşekkür ederim.
Evet, biz, biz çok mutlu olduk. İsminizi duyduğumuzda bile çok mutlu olduk kulisteyken.
Ama beni en öne oturttular. Ben de koç korkuyorum orada. Bazen burnumu karıştırıyorum çünkü bir şey seyrederken. <laughs> Ee, çok kötü bir şey. Çocukluk alışkanlığı. Filmlerde falan hep burnumu karıştırıyorum. Daha doğrusu psikolojik bir rahatlık oluyor bende şöyle.
Böyle.
Ama
Ama orada çok en öne oturttukları zaman çok korkuyorum yani.
ben de sevmiyorum. Yani ortadan izlemek lazım bence bir tiyatro oyunu.
Evet evet kesinlikle. Peki biraz sakinleşmek için hemen Sedef'e dönüyorum. Sedef, seksen bir doğumlusunuz.
Teşekkür ederim.
Tabii ki bir süredir üzerinde konuşuyoruz.
Evet. Sakinleşmek için bu ses tonuyla konuşacağım sizinle.
Evet. Ee, evet. Ay çok e, endişe verici.
Evet, böyle konuşabilirim.
Evet, evet.
<laughs> Siz beni sahnede izlediniz, şu an hiç kaçarım yok.
E, e, dört yıl oyunculuk okudunuz Pera Güzel Sanatlar Tiyatro bölümünde.
Evet.
Şimdi ilginç bir şey var. Aynı anda Haliç Üniversitesi Genetik Mühendisliği bölümünden mezun oldunuz.
Evet. Evet.
Zorunuz neydi?
Ee, şöyle bir şey aslında, ben e, çok e, çok zor bir bölüm.
Çok zor bir bölüm değil mi?
Ben çok ender çocukluğundan itibaren ne istediğini bilen insanlardandım. Ve ikisini de aynı anda istiyordum. Oyunculuğu da çok istiyordum. sekiz yaşımdan beri oyunculuk yapıyorum. İzmir Devlet Tiyatrosu'nda küçücükken kadrosuz oyunculuk yaptım.
Hı.
on sekiz yaşında Yıldız Kenter'in Ben Anadolu'sunu oynadım İzmir'de.
Müthiş.
Ve e, yani o inanılmaz bir andı benim için. E, kapalı e, sahne yaklaşık e, dört yüz elli kişiye oynadım o oyunu. İki gece oynayabildim ama e, çok yazıldı, çok çizildi. Ama aynı anda Fen Lisesi'nde okuyordum. Ve herkes bana hep şunu dediler: bir meslek seçmelisin. Yani bunu da çok seviyorsun ve iyisin, bunu da çok seviyorsun ve iyisin diye bir şey olamaz. Birini seçeceksin dediler. Ee, üniversite sınavında şöyle bir karar aldım. Dedim ki ben sadece Mimar Sinan sınavına gireceğim. Eğer Mimar Sinan'ı kazanamazsam, o dönemki kodum o, yeterince iyi bir oyuncu değilim ve yapmayacağım oyunculuğu. <laughs> Ve e, üniversite sınavında da genetiği kazandım aynı anda. Mimar Sinan sınavına girdim, ilk şeyi geçtim, ikinciyi geçemedim ve dedim ki durun.
Bir dakika, burada duralım. Şimdi aslında e, sanat okumak isteyenler liselerin fen bölümlerinden mezun olmazlar.
Fen lisesi <laughs> mezunuyum bir de, evet.
Yani evet, yani bırak onu, bu sanat okumak isteyenler zaten çoğunlukla kararlıdır. Biraz da, biraz da e, iddialı, sevilmeye muhtaç ama e, hiçbir zaman e, okulunun ineği ya da nördü olmamış, hiçbir zaman derslerinde çok başarılı olamamış. Yani bir ortalamaya, ortalamadan söz ediyorum. Genelleme yapmıyorum, bir ortalamadan söz ediyorum. İstatistik bir şeyden söz ediyorum. Yani ben e, Mimar Sinan e, Devlet e, Konservatuvarı'nda okudum. Arkadaşlarımı tanıyorum. Benden küçükleri, benden büyükleri tanıyorum. Bunların hepsi liselerin edebiyat bölümlerinden çıkmış. Hiçbir zaman matematikte, fizikte e, tekrar ortalama alıyorum genelleme yapmadan, başarılı olmamış. Hiçbir zaman e, üniversite sınavında yüksek puanlar almamış. O tarihlerden bahsediyorum. Üniversite iki aşamalı sınavın birinci aşamasında, yani e, geri zekalı değilim, geri zekalı değilim e, onayını getirerek özel bir yetenek sınavına girmiş ama o çok zor özel yetenek sınavını özel yeteneğiyle kazanmış insanlar.
Tutturup geçmiyor.
Şimdi bu İkisi bir arada çok zor olur. Yani ha şöyle olur. Çekov hem bir müthiş dünya çapında büyük bir yazar hem de doktordur. Birçok fotoğrafçı, sanatçı, mimardırlar.
Çok vardır.
Yani aslında pozitif bilimlerin sanata disipline etmek açısından müthiş bir katkısı vardır. Fakat sizde gördüğümüz daha manyakça bir durum. <laughs> Yani siz e, çok çalışkan bir öğrenciymişsiniz ya da çok zeki, süper zeki bir öğrenciymişsiniz.
Çalışkandım. Süper zeki değildim. Çalışkan ve zekiydim diyebilirim.
Evet.
<laughs> Aynı şeyden bahsediyorsun.
Ama süper zeki değildim. Yani üstün zekalı <laughs> değil.
Yani aptaldım diyemedi.
Yani, ya, yani çok çok üst, yani şey gibi değildi.
<laughs>
Yani böyle şey olmuyor mesela. Yani konservatuar sınavına girenler hakikaten düşük bir birinci sınavı, üniversite sınavı sonucuyla gelmiş e, tipler. Yani böyle mesela ya yani şöyle demez yani hiçbir hiçbirisi şöyle ya bak vardır böyle sizin gibi tipler ama yani ulan genetik mühendisliği mi konservatuar mı demez.
Ben de, ben de öyleydim. Ortalamaydım.
<laughs> Demez, evet doğru.
Ve demişsiniz ve ikisini de bitirdiniz.
İkisini de bitirdim. Hatta genetiğin üstüne bir de Marmara'da eczacılık biyokimyada master yaptım. E, doktoradan ders aldım, orada kaldı.
Evli misiniz siz?
Evliyim. İki tane hayatta.
Kocanız hayatta mı?
Çok şükür.
Sağ kendisi. <laughs> İki tane de oğlumuz var.
Allah bağışlasın.
Çok yak- yakışıklı bir eşi var.
Çok teşekkür. Cansel eşimi beğendi.
Böyle yakışıklı bir adam.
<laughs> Evet, yakışıklıdır eşim. Evet.
Cansel beğendi.
Cansel'in beğenmesi bir şey ya.
Ne dedi mesela? Ulan seni beğendim filan mı dedi yani?
Evet.
Diyor ya adam, bir de şey bir adam yani böyle karizmatik.
Evet söyledi sonra bana eşin yakışıklıymış dedi.
Böyle
Tenis oynuyor mu?
Sonra tanıştı ya, şimdi Cansel'le biz provaya girdik girdik.
oynuyor oynuyor.
Cansel'in eşi Tuğçe'yi ben tanıyorum. Onunla Baba diye bir dizide beraber oynadık.
Evet. Bu arada dizilerinizi söyleyeyim. Bedel, Karayazı. İlk diziniz e, eski hikaye. Doğru mudur?
Eski hikaye, evet.
Sonra e, ilave edin ya da yanlışları düzeltin. Karayazı, Gülperi, Baba, Ateş Kuşları, Kırmızı Oda.
Evet.
E, ve de Lokman, Kader Postası, Kumbara gibi filmler diyor. Doğru mudur efendim?
Evet, aynen.
Peki. Ee, Şahane, Şahane Hayatım.
Geçen sene de Şahane Hayatım benim.
Bir de Eksen'de sizi dinliyorum.
Orada tanıştık zaten.
Evet, evet, evet. Eksen'de öyle bir şeyimiz var. Çok tatlı bir projeydi o da.
Peki aslında siz dizilerin, televizyon dizilerinin ve sinemanın aranılan oyuncususunuz.
Yani çalışıyorlar benimle, mutluyum <laughs> bundan. Ee, evet, kariyer olarak genel anlamda her sene bir projenin içinde bulundum. Ee, ve iyi projelerde yer aldım. Şanslı hissediyorum ben de kendimi.
Peki ben tiyatro geçmişinizi notlarımdan okuyamıyorum.
E, muhtemelen çünkü yazmıyor. Tam da size gelmeden önce tiyatrolar nokta com'a e, bir yazı yazdım. Bu kadın Misery oynuyor da hiç tiyatro yapmadan nasıl oynuyor diyecekler. Çünkü hiçbir yerde tiyatro geçmişim yazmıyor.
Hemen öğrenelim.
Hemen bu Misery'nin e, Misery'nin öncesindeki üç sene pandemiye girdiğimizde e, ikinci oğlum dört buçuk yaşında Atlas. Onun doğumuyla bir tiyatroya ara vermem gerekti. Onun öncesinde Kadın ve Adam diye bir oyunum vardı benim. İki kişilik bir oyundu. Ee, ve üç buçuk sene devam etti Kadın ve Adam. Hatta Zorlu'nun Tuşe sahnesinin açılış oyunu bizdik.
Aa.
E, oyunun formatını e, o dönem çok yakın arkadaşım Tevfik Urgancıoğlu bir fikirle geldi. Tiyatro yapmak istiyoruz ama biraz kabare tadında da olsun istiyoruz. Bir mekan e, bize bir fikir sundu. Daha önce biri oraya bir sahne koymuş ve orası aynı zamanda bir e, yenilip içilebilen de bir yer. E, buraya oyun koymak ne kadar iyi olabilir diye düşündük. Aslında benim öğrencilik zamanımda Taksim'de vardı böyle mekanlar. Yani kabare gibi ama gene oyun formatında oynuyorsun ve bir şey yeni içebiliyor.
E, Dada var zaten.
Dada'yı biliyorum. Bu arada enteresan bir şey söyleyeceğim. Ben sizin sahnede de oynadım Okan Bey. E, Hey Mexico diye bir proje.
Aa evet tabii ki.
Hey, Hey Mexico'da e, evet o zaman tanıştık.
O zaman tanıştık.
Orada Isabel'i oynuyordum.
Bende demans var.
Hayır, hayır çok, biz de, çok normal canım.
Yok be.
Yani yazmadığı için de hatırlamam o zaman Hey Mexico.
Sizin unutulmanız mümkün mü?
Ay, rica ederim. Orada da bir e, ajanı oynuyordum. <laughs> e, ve işte sizin sahnenin küçüğü formatında Kadın ve Adam'ı öyle sahnelerde kurmaya başladık ve tiyatro adına çok keyifli bir üç buçuk sene geçirdik. Bir sürü farklı sahnedeydik. Onun öncesinde işte sizdeki bu Dada'daki Hey Mexico var. Yine Hey Mexico'nun önceliği vardı. Bir dönem The Club diye bir e, yeni e, alternatif bir tiyatro topluluğu kurulmuştu. Onun öncesinde Tiyatro Dot'taydım. Asistan olarak Dot'ta çalıştım bir süre. Murat Daltaban ve Özlem Daltaban'la çalıştım.
Fakat şimdi bir dakika. Peki bunu çok iyi anladım. Özür dilerim. Fakat ben bir şey görüyorum. Ee, bu anlattığınız tiyatro geçmişinize göre çok üstün bir oyunculuk sergiliyorsunuz siz. Yani bir şey demiyorum. Aslında bana e, biraz marjinal bir tiyatro geçmişinden söz ediyorsunuz.
Evet, her daim sahnedeydim ve öncelikli olarak sahnede değildim. Çok haklısınız.
Ama e, yani deneysel, küçük işler, kabare işler, iki kişilik oyunlar falan.
Aynen öyle, aynen öyle.
Biraz marjinal bir tiyatro.
Ama benim bu mesela...
Ama sonra şimdi benim sahnede gördüğüm siz sanki çok uzun yılların sahne insanı gibi.
Aa, çok teşekkürler.
Ciddi söylüyorum bunu.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Ama galiba başından beri ben zaten hep sahne insanıydım. Yani on yaşında da bunu biliyordum. Ama sonra yolculuklar karışıyor bir yerden sonra.
Hmm.
Ee, bir şekilde şunu çok aradım. Ee, genetik mühendisliği zamanında da ben kurumsal firmalarda da çalıştım. Üst düzey yöneticilik yaptım ilaç firmalarında. E, ve aynı zamanda üniversitede e, eğitim görevliliği de yaptım. Böyle çok karışık bir C V'm çok karışık benim.
Ya bir de <clears throat> şöyle bir şey var.
Yahu evet.
Ee,
Çok enteresan ama ama bütün bunların içinde sonuçta e, ilk oğlum doğduğunda bir formül bulmam gerekiyor.
Evet.
Yani anneliğe vakit ayırmak istiyorum. Aksel büyük oğlumun adı.
Eşiniz ne iş yapıyor?
E, genel müdür kendisi. Cyrano Dance Play diye büyük bir diş firmasının müdürü şu anda.
Hmm, hmm.
E,
Yani eve parayı çoğunlukla o getirir.
Sen elma derken o derece <laughs> elma.
Ee, artık artık ben de getiriyorum.
Ben tabii. Böyle çok dayak yedim.
Birkaç senede.
Dizilerden dizilerden getirirsiniz ama tiyatrodan getiremezsiniz.
Evet, art, artık ben hayır tiyatrodan getiremem. Zaten bu formülü çözmek ve çocuklara da vakit ayırmak için aslında dizi formülasyonu ortaya çıktı.
Hmm.
Yani hem bütçe ve devamında da e, çok güzel aktı.
Ya bir de şöyle bir şey daha var. Yani provalarda çok çalıştı kendisi. Tabii ki şimdi sen Misery koymaya kalktığında Annie Wilkes'e gerçekten de üstüne gitmen lazım. Yani çok çalışman lazım. Ee, Annie Wilkes için e, bütün ekip, hepimiz, bir de sen de tabii ki çok çalışarak çok çok prova yaptık.
Evet.
Çok, yani bu tiyatronun, tiyatronun sen de zaten şimdi şeyi çıkarıyorsun, Dracula'yı çıkarıyorsun.
E, iki buçuk ay sürdü prova süreci.
Tiyatronun başarılı olması için çok çalışman lazım. O kadar çok ezberin, o kadar çok çalışman lazım ki emek, o kadar çok emek harcaman lazım ki bir şeye çıkarmak için. E, burada da biz bütün Ağustos, Eylül ayımızı e, insanlar tatil yaparken biz yapmadık <laughs> tabii ki ve çok çalıştık gerçekten.
Yani Cansel'le bizim gerçekten bu süreçte en hızlı partner olarak tutunduğumuz şey. E, çünkü benim en iyi, iyi oynamamda da o var, onun oynadığında da ben varım. Çok iç içe, birbirimizi ancak yükseltebiliyor. Çok birbirine bağlıyız aslında rol olarak. E, o da ben de çok çalışkan iki tipiz.
Ben ilk premiere geldim.
İlk oyuna geldiniz, evet.
Ee, siz o premierden sonra o günden bugüne dört oyun oynadınız. Zaten çok yakın tarihti.
Evet, aynen. Aynen, dört oyun oynadık.
Dört oyun oynadı. Bir şey merak ediyorum.
Oynamak lazım.
Buyurun efendim.
Oyunda anlamadım. Salaklığıma ver.
Aa, rica ederim.
Ee, çünkü Kayhan'ın resminde Kayhan bir şey yaz, yapmış.
Buyurun.
Bu kapıya gelen polis.
Evet.
Şimdi herkes de soruyordur, siz de bıkmadan anlatın. Şimdi <laughs> bu polisi biz e, sahne sağında görüyoruz. Çaldığı kapıyı açtığında sen sahne solunda beliriyorsun.
Evet, aynen öyle.
Sonra e, o o e, beyaz aydınlanıyor. Pardon, o sarı aydınlanıyor, sen beyaz aydınlanıyorsun.
Evet.
Değil mi? Sen daha,
Evet. Birazcık daha parlak bir renk benimki.
seninkisi daha parlak ya da tersi miydi?
Evet, evet. Bilmiyorum. Bence benimki daha parlak değil, pardon. Daha donuk renk benimki.
Yani birisi birisi sanki ev içi rengi, birisi ev dışı rengi gibi geldi bana.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani farklı aydınlatıyor, biri ev içinde, biri ev dışında görünüyor gibi.
Ve aynı zamanda da dış sesler giriyor kapı açıldığı için sözde.
Evet, peki. Ha, şimdi bunu anladım. Fakat sonra dedim ki buna ne gerek var? Niye adam gelip de karşılıklı bu gelmedi, karşı karşı karşıya gelmedi bu polisle e, bizim neydi şey e, Eni.
Hı hı. Ee, Annie
Fakat sonra sonra içeri girerken bu sefer
içeri giriyor.
Normal giriyor.
Normal giriyor.
iki ay e, yan yana oldunuz. Niye böyle yaptınız?
Çünkü bir kere bütün oyunun içi...
Çünkü bir espri vardı. O sana bir kart verdi.
O, o kartı ben aldım.
Bir an ışık bir gitti geldi, kartı aldım.
Kartı aldım.
Böyle bir espri vardı.
Bu espriyi ama zaten ilk bu espriden dolayı öyle yapmadık. İlk provaları aldığımız zaman şimdi bu oyun aslında bütün oyunda şunu merak ediyorsun. Bu adam kendi kendine buradan kurtulacak mı? E, sonra Şerif'in varlığı ortaya çıkınca Şerif kurtarabilecek mi? Fark edecek mi olanları? Bu gerilimi çok taşıyan bir şey. Uğur, Baran'ın yani Şerif'in varlığı. Şimdi biz onu e, karşılıklı oyunun içinde böyle oynadığımızda ikimizin de yüzünü ve mimiklerini çok görsün istedik izleyici.
Ha, ha, ha.
Çok kapanıyoruz ve o kapanma halinde çünkü en çok
O karşı karşı gel, karşı karşıya gelmeyi en iyi bu şekilde çözdü.
en iyi bu şekilde verebildiğimiz aslında şöyle yapıyor.
Yakın plana giriyor yani. Sinematografik olarak bir yakın plana giriyor.
Sebebi de şu, e, izlediğiniz için siz biliyorsunuzdur. Eni'nin bir yerden sonra artık bu sosyopat kadının bu durumu idare edecek gücü kalmıyor. Çünkü artık işler kendi kontrolünden çıkmaya başlıyor. Ve ilk baştaki tatlı sevimli iyi günler ne istemiştiniz diye açan kadın ne var diye açıyor. Ve onun o, o değişimini izleyiciye çok birebir göstermemiz lazım. Hmm. Bu kadın artık sarpa saracak ve toparlayamayacak bu işi. Ni verip evin içine girdikten sonra da bu gerilimi çok tırmandıran bir şey. Buna hizmet ettiği için böyle bir şey seçtim.